Amma soludun ulan! Sabahtan akşama kadar dört yüz kere inip çıkıyoruz Nuri bey! Aç kapıyı! Açsana lan! Aç dedik şu kapıyı be! Hasta oluyorum şu karıya! Ben de hasta oluyorum! Açsana lan! Uyuyor muydun yoksa? Mutfaktaydım, duymadım. İnsan kocasına önce bir hoş geldin der be, al bakayım şunları, hadi al! Teşekkür ederim, sağ ol Nuri bey, Allah razı olsun. Hadi, hadi! Bir haftadır neredeydin? İşim vardı diyorum lan! Harp başlıyor, Makbule teyze, içeri gir, içeri Orospularla gezip gezip geliyorsun! Doğru söylüyor kız, metresi varmış adamın. Ay! Herif evi başımıza yıkacak! Öldürüyor kız ayol! Gir içeri be teyze, karışma! <laughs> Zafer ne olur sakin Baba, ol! Dur. Aman karışmayın Zafer bey! Yönetici ağzını açıp bir laf söylemiyor ki efendim! Ne hakkı var bunca ailenin huzurunu evet. kaçırmaya? Terbiye senin! Çok haklısınız Zafer bey! Bir temiz dövmeli ahlaksız herifi! Sen karışma Mithat! Elimden bir kaza çıkacak vallahi! <laughs> Yönetici uyuyor mu? Adam sana ağzına geleni söylüyor! Dışarı çıkıp da iki laf etsene pısırık! İstediğini söylesin! Hadi aslan babacım, döv şunları! Git kızım başımdan! Ay, ay, sen. ay anne! Ay, Allah! Ay, ne Allah! Çık! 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 Buyur bayım! Çal şu yöneticinin kapısını, adamın aldırdığı yok! Polis mi çağıracak, ne yapacaksa yapsın! Hadi durma, çal diyorum sana! Çal, Doğru söylüyor adam! Cinayet çıkacak valla! <sessizlik> çal şunun kapısını, gürültüyü duymuyor mu? Korkak herif canım! Evet. Hadi ne duruyorsun, çal! Ah! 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 yoruldum! Çık! da erkekliğini göster! Düşünüme Seyit efendi! Düşeyim efendim! Lan Ay! Ay! Ulan, Söz geçiremiyorsanız istifa edin efendim! Mahvettiniz bu apartmanı! O yalnızdaki Çarıklı'yı da... ...Siz şımarttınız bu kadar! <gülüyor> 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 Çal kapıyı Seyit efendi! Hakkını helal et Fehmi bey! <laughs> Sen gir içeri kız! Evet, evet diyor. Ee, i̇yi akşamlar Nuri Bey. Bir ee, şey efendim. Sizden şikayetçiler var. Ne? Ne şikayeti? Kim şikayet ediyormuş? Evet. Apartman sakinleri. Apartman sakinleri mi? Hani neredeler? Ee, şimdi buradaydılar. Hepsi kaçmış. Bizim kabahatımız yok vallahi Nuri Bey. Deminden beri kafamızın etini yediler. Sizi ne yolluyorlar ulan? Gelip bana söylesinler sıkıyorsa. Biz de aynen öyle dedik Nuri Bey. Sıkıyorsa. <laughs> Çıksanız alan ortalığa neredesiniz? Benim kafamı bozmayın, doğrarım şerefsizim hepinizi. Terbiyemizi muhafaza ediyoruz şurada, açtırmayın ağzıma Aç Nuri Bey, aç! Rahatla, aç! Niye rahatsız ediyorsunuz lan beni istirahat saatimde? E, kavga ediyormuşsunuz da! Aa, kime ne yok hocam değil mi? Döver de, sever de! El aleme ne? Tabi sana ne, hocası değil mi? Döver de! Sever de! Ama ne, İyi dedin kızım! O kadar söyledim bunlara karışmayın diye dinlemediler, karı kocanın arasına girilir miymiş? Ulan senden korkulur vallahi makbule! Dava edeyim mi şimdi sizi, ne karışıyorsunuz lan benim özel hayatıma ha? Gel anam, sen gel ile koca anlaşınca onlara bize bok yemek düşer Fehmiciğim. Ha, hadi basın hadi başımı belaya sokmayın akşam akşam. Hadi be hadi. Aa! <laughs> Aa! Ah, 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 kafam be! Ne yapıyorsun Fehmi Bey? Aa, bu apartmandakiler beni delirtecek. Artık bir dakika durmam. İstifa ediyorum. Yapamazsın kendine gel ya! Yapma Fehmi bey! Allah belalarını versin! Ebe de selamın kablen! Norman bir dakika durmam. Başınızda paralansın, apartmanınızda, yöneticiliğinizde! Herkesin bir şerefi var be! Bir şerefi var be! Şerefi var be! Sonunda herif çıldırdı işte! Seyit! Bana bir vodka bul! Sen bulursan ben içeceğim. Ne çabuk bitirdim be! Yapma Fehmi! Yok bırak! Yetti artık, yetti be! Vur babacım, çenelerini kır! Kendine gel Fehmi bey! Dert babası mıyım ben bu apartmanda? Çıldırtacaklar beni! Yapma Fehmi bey, kurban olayım, istifa etme! Albay gelecek Kim para. gelirse gelsin! Hah! <laughs> i̇stifa etme, bokunu yiyin Fehmi bey! Alsın defterleri, başına çalsın! Ben heves değilim onun gibi, apartman yönetmeye! Topunuzun Allah cezasını versin! <laughs> Yaktın beni Fehmi bey! Kim attı bunları? Fehmi bey! Topla çabuk! O kadar rica ettim atma diye... ...Dinlemedim! Attı, bir de şey dedi... Ne dedi? Affedersiniz... ...Alsın, başına çalsın dedi! Ver bakayım şunları! Merak etmesin! Biz bu apartmanı sahipsiz bırakmayız! Eksik olmayın bayım! Bana da göstereceğim eşek herif! Mum gibi yaparım seni! Elleriniz dert görmesin! Ayağını denk al! Baş üstüne! Sen de ayağını denk al! Siiiit! Siiiit! Ne? Bir gürültü mü oldu? Kıyamet koptu Übeyt bey! Duymadın mı? Nuri bey karısını dövdü, Fehmi bey çıldırdı! Ha iyi iyi iyi! Eve kiracı geldi mi bugün? Anlamadı! Dört binden aşağı verme sakın! Gene anlamadı! Merak etme! Hadi iyi akşamlar! Bunu da anlamadı!